Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haydi bakalım sözümüzü yine tutuyoruz arkadaşlarım. Bugün de Özdebir Yayınları'nın Türkiye geneli T Y T ve A Y T denemesini huzurlarınızda çözeceğiz. Önce T Y T, ardından da A Y T gelecek. Haydi bakalım T Y T'mizle başlayalım. Evet, birinci sorumuz gelsin. Bu arada Özdebir Yayınları'nın bu T Y T denemesi A kitapçı arkadaşlarım. Ona göre kontrol edelim lütfen. Evet, birinci sorumuz. Bu bilgiler Abbasiler ile ilgili durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir? Olumlu bir yorum sorusu. E bakalım yukarıdaki bilgiye. Abbas Halifesi Mansur ileride önemli bir medeniyet merkezi durumuna gelecek olan Bağdat şehrini kurarak burayı başkent yapmıştır. Halife Mansur aynı zamanda büyük bir hatip ve hadis bilginiydi. Onun döneminde Farsça, Hintçe, İbranice ve Yunanca'dan Arapçaya tercüme çalışmaları yürütülmüştür. Bakalım bu bilgilerle ilgili bizi bu bilgiler neye ulaştıracak? bir. Halife Mansur'un bayındırlık, bilim ve edebiyat faaliyetlerini destekleyen bir lider olduğu. E, kesinlikle bakın şehri kurması zaten bir mimari, bayındır. Yine işte bazı eserleri Arapçadan Arapçaya tercüme ettirmesi, işte Farsçadan, Hintçeden, İbranice'den, Yunanca'dan, e, bu da bilim ve edebiyata önem verdiğini gösterir. Doğru. Bir kesinlikle doğru. İkiye bakalım. İslam kültür ve medeniyetinin gelişmesine önem verildi. E, kesinlikle siz gelip de İslam mimarisini geliştirecek şehirler kurarsanız, yine birçok eseri başka dillerden Arapçaya tercüme ederseniz İslam kültürü ve medeniyeti gelişir tabii ki de. Doğru. Üçe bakalım. Avrupa üzerinde genişleme siyasetinin sürdürüldüğü. Arkadaşlar yukarıda fetihten falan bahsediyor mu? Hayır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade ki zaten gerçekte de böyle bir şey yok. Abbasiler döneminde biliyorsunuz daha çok bilim, edebiyat, sanat alanında yeniliklere yer veriliyor. Ee, çok hani fetihler o kadar ön planda değil. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlarım. Yani Ceyhan. Evet. İkinci soruya geçelim değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım. Şimdi burada Ercan ve Özlem isimli iki tane öğrencinin diyaloğu verilmiş. Bu diyalogtaki bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olabilir? Olumlu bir soru arkadaşlarım, değil mi? Bakalım ne diyor? Ercan on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Sabuncuoğlu Şerafettin Cerrahiyetül Haniye adlı tıpta tedavi yöntemlerini anlatmıştır. Güzel bir eser bakın, tıp kitabı. Özlem Piri Reis Kitab-ı Bahriye adlı eserinde dünyanın yuvarlak olması, gelgit olayı, pusulanın kullanımı ve Amerika kıtasının varlığı gibi konulara değinmiştir. Evet arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz. Yukarıda tıp alanında bir eser. Yine Yine arkadaşlarım coğrafya, astronomi olanında değil mi? Yine efendime söyleyeyim bakın gelgit olayı diyor, Amerika'nın keşfi diyor. Birçok farklı alanda bilim adamlarımız çalışmış değil mi? E bakalım o zaman cevabımız A olabilir mi? Coğrafi keşiflere öncülük edildi. Hayır, coğrafi keşiflere öncülük falan edilmiyor. A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. Eğitim faaliyetlerinin tabana yayıldığının, yani eğitimin T kırsala kadar gittiğine dair yukarıdaki bilgilerden böyle bir şey çıkmaz. C'ye bakalım. Bilimsel ve kültürel çalışmalarda Avrupa'nın örnek alındığının. Hayır, burada arkadaşlarım on altıncı yüzyılda Avrupa'nın örnek alınması söz konusu değil. Osmanlı Devleti Avrupa'yı ne zaman ilk kez örnek alacak? on sekizinci yüzyılda Lale Devri ile örnek alacak değil mi? C, D'ye bakalım. Farklı alanlarda bilimsel eserler verildiğinin kesinlikle bakın cevap size gülümsüyor, tebessüm ediyor. Cevabımız Denizli. E'ye bakalım. Enderun Mektebi'nin önemli bilim adamlarının yetiştiğinin. Evet, Enderun Mektebi'nde gerçekten de önemli bilim adamları yetişiyor ama yukarıda bu adamların Enderun'da yetiştiğine dair bir bilgi yok değil mi? Dolayısıyla E şıkkında eledik. Cevabımız Denizli arkadaşlarım kesinlikle. üç gelsin bakalım. Bu gelişmelerin Sümerler'de aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Olumlu bir yorum sorusu. Sümerler kara sabanı kullanmış ve sulama amaçlı kanallar inşa etmişlerdir. Tamam, bunun sonucunda ne olmuş? Arkadaşlar kara sabanı kullandıkları üzere, sulama kanalları açtıkları üzere bu adamlarda tarımsal üretim çok gelişmiştir. Peki insanlar ürettiği ürünün fazlasını ne yapacak? Satacak. Neyle satacak? E, takas usulü. Daha henüz para olmadığı için o dönemde değil mi? Takas, değişim değil mi? Yani arkadaşlar bu bir ticareti doğuracak. Dolayısıyla cevap Adana. İnsanlar yani karınlarını doyuracak kadar üretirler. E, ürettiklerinin fazlasını da satarlar. Bu da takasa dayalı ticaretin doğmasını sağlayacaktır. Diyelim, ek bir bilgi verelim. Cevabımız Adana. Evet. dört gelsin bakalım. İtilaf devletlerinin bu politika ile aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları savunulabilir? Bakalım. İtilaf devletleri birinci İnönü Savaşı sonrası toplanan Londra Konferansı'na başlangıçta yalnızca Osmanlı Devleti'ni davet etmişlerdir. Yani bakın arkadaşlar, hatta Atatürk'ümüz diyor ki davet edilmedikten sonra hiçbir yere gitmeyiz diyor. Bunun üzerine daha sonra ne yapacaklar İtilaf devletleri? İtalya'nın aracılığıyla T B M M'yi buraya davet edecekler. Bu da neyi gösteriyor? İtilaf devletlerinin T B M M'yi resmen tanıdığını gösteriyor. Dolayısıyla bunlar bizi başlangıçta çağırmayarak bizi tanımadıklarını öne sürmek istediler. Akıllarınca bizi tanımak istemediler. Ama biz bu oyunu yemedik arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız bakalım nerede? Evet, Bursa. Milli Mücadele Hükümeti'ni tamamen ne diyor bakın, hukuken tanımamayı diyor. Cevap Bursa. İşlerine gelmiyor tabii değil mi? Evet, cevabımız Bursa. Güzel bir soruydu arkadaşlarım gerçekten de.
Beşinci ve son sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Olumsuz bir soru. Bakalım, Milletler Cemiyeti Türkiye ile İngiltere arasında yaşanan Musul sorununu Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte incelemeye başlamıştır. Müzakerelerde Türk tarafı daha önceki görüşünde ısrar ederek Musul'da bir halk oylaması yapılmasını istemişse de İngiltere bu isteği kabul etmemiştir. Bakalım hangisinin göstergesi olamaz diyor. A. İngiltere'nin milli iradeyi yok saydığı. Kesinlikle olabilir. Çünkü niye halk oylamasına karşı? İngiltere'nin işine gelmiyor çünkü. Neden? Çünkü Musul'da Türkmenler ağırlıklı. Oylama yapılsa her türlü Türkiye'ye katılacaklar. İngiltere'nin işine gelmiyor bu. O zaman bakın bu olamaz dediği için bu olabilir. A değil o zaman. B'ye bakalım. Musul sorununun Türkiye tarafından barışçıl bir yolla çözülmek istendiğini. Bakın arkadaşlar, biz barışçıl olmasaydık zaten konu Milletler Cemiyeti'ne götürülmezdi. Ve biz ısrarla daha önceki görüşümüzde ısrar ederek gelin Musul'da bir halk oylaması yapalım. İnsanlar geleceğine kendileri karar versin diyelim. Demezdik yani, değil mi? Biz barışçıl olduğumuzu daha nasıl gösterelim? C'ye bakalım. İngiltere'nin yayılmacı bir politika izlediğinin, kesinlikle İngiltere petrol bölgesi olan Musul'u Türkiye'ye vermek istemiyor. Kendisi buraya çökmek istiyor değil mi? Bu onun sömürgeci olduğunu göstermez mi? Ki İngiltere'ye bir zamanlar üzerine güneş batmayan ülke demiyorlar mıydı sevgili arkadaşlarım? Evet diyorlardı. D'ye bakalım. Türkiye'nin misak-ı milli doğrultusunda hareket ettiğinin, kesinlikle biz ille de Musul diyoruz, ille de halk oylaması diyoruz. Çünkü Musul Mondros imzalandığı sırada Türk toprağıdır, işgal edilmemiştir. Dolayısıyla misak-ı milli sınırları içerisinde yer alır. Arkadaşlar bu davada biz açıkça belirtelim ki misak-ı milliyi savunuyoruz ve haklıyız. E'ye bakalım. İtalya ile İngiltere arasında askeri ittifakın sona erdiğinin, arkadaşlar birincisi hem bu yukarıdaki paragraftan böyle bir şey çıkmaz. İkincisi hem de tarihte böyle bir şey yok. Fransa ve İtalya, yani arkadaşlar adamlar ne yapıyorlar? Utanmadan, sıkılmadan İngiltere'nin tarafında yer alıyorlar. İngiltere'nin çıkarlarını destekliyorlar. İngiltere'yi tutuyorlar. Hele hele İtalya. Daha önce İngiltere onu on kere kandırdı, kazıkladı. Buna rağmen adamlar hala İngiltere'nin yanında. Yani bunu da anlayabilmek gerçekten mümkün değil arkadaşlarım. Cevabımız o zaman nedir? Olamaz dediği için cevap Edirne arkadaşlarım. Evet. Güzel bir soruydu arkadaşlarım. Gerçekten Özdebir Yayınları'nın denemeleri çok kaliteli. Sakın kaçırmayın arkadaşlarım. Elinizden geldiğince bütün denemelerine girin. Girmeye çalışın diyelim. Evet. Şimdi T Y T'miz bitti. Kısa cevaplı sorularımız gelsin. Lütfen bunları da çözüverin arkadaşlarım. Sonuçları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Birinci soru. Osmanlı'yı Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda en çok uğraştıran beylik hangisidir? Bilin bakalım bu beylik hangisi? İkinci soru.
Mısır'ı ve Hicaz'ı fetheden Osmanlı padişahı kimdir? Evet arkadaşlar, hatta bu padişah için sekiz yılda seksen yıllık işi yaptı der tarihçiler, değil mi? Efsanevi bir padişah. Bilin bakalım bu padişah kim? Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Birazdan Özdebir Yayınları Türkiye Geneli A Y T denemesi S O S bir ve S O S iki denemeleri sizlerle olacak. Umarım bütün denemelerde full çekersiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyelim arkadaşlarım. Birazdan görüşmek üzere. Teşekkürler.